Hayırlı cumalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir inşallah. Bugün de böyle çekim istedim arkadaşlar. Misafirlikteyiz. Yeşillik görünce hemen çekmek istedim. Bu arada cumanızı da hayırlı, e, hayırlamak istedim. Rabbim nerede hasta varsa bütün hastalara Şafi ismiyle şifa versin inşallah. İki sıra bizim hastalara da umarım. Allah'ım dileğim senden ya Rabbi. Evet arkadaşlar, kauçuk ağacına bayılıyorum. Rabbimin yarattığı her şey güzeldir. Sübhanallah, nasıl da güzel yaratmış. Bakın arkadaşlar. Önce kupkuru, ondan sonra içerisinden canlı canlı yaprak. Maşallah yemyeşil, ne güzel. Rabbim sana hamdü senalar olsun. Rabbim senin verdiğin her şeye hamdü senalar olsun. Hepinize tekrardan hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlarım. Rabbim her gününüzü hayırlı eylesin inşallah. Rabbim hiç kimseyi darda zorda bırakmasın inşallah. Güzel günlerin yüzü hürmetine Allah'ım.